Hastamızın ismi Paspas. Normalde sokakta yaşayan dişi bir kedi arkadaşımız. İştahsızlık, kilo kaybı şikayetiyle bize geldi. Fiziksel muayenesinde sarılık olduğunu fark ettik. Bundan sonra ilk iş sarılığın sebebini tespit etmek oluyor. Sarılığın 3 ana sebebi vardır diyebiliriz. Birincisi pre hepatic, yani kanda şiddetli hemoliz, kan hücrelerinde aşırı yıkımlanma olursa. İkincisi hepatik, yani karaciğer yetmezliği durumlarında. Üçüncüsü post hepatic, yani safra yolları tıkanmasında. Bu hastanın yapılan ultrason muayenesinde karaciğerinde bir patoloji gözlenmedi. Koledok kanalı açık, safra kesesi normal, sonografik görüntüdeydi. Ancak dalakta splenomegali, yani dalak büyümesi tespit ettik. Kan testlerinde organ panelleri normal, bilirübin biraz yüksek, yüksek beyaz küresi ve anemisi mevcuttu. Bu verilerin hepsi bize sarılığın pre hepatic olduğunu gösteriyordu. Hemolizin sebebini anlamak için kan parazitleri için yapılan ayırıcı tanı testlerinde hemobartonelloz pozitif olarak saptadık. Buraya kadar okey. Hemobartonelloz bu arada bir kan paraziti türü olup hastanın tüm semptomlarına sebep olan ana etken olduğunu da belirlemiş olduk. Şimdi hastanın gerekli ilaç tedavisine başlandı. Buraya kadar her şey normal. Asıl sorun ilaç tedavilerinden sonra iyileşir gibi olup tekrardan hastalanmasıyla başlıyor. Biz düşündük ne yapabiliriz diye. Bunun üzerine tekrardan aldığımız testlerde farklı bir durum tespit ediyoruz. Hastanın Diff Quick boyama yöntemiyle hazırlanan kan frotilerinde yoğun ghost cell, aglütinasyon yığılmaları, yoğun sferosit varlığı, Howell-Jolly body'ler, iç içe birbirine geçmiş lenfosit ve eritrosit kümeleri yakalıyoruz. Yani aslında bu sefer ikinci tespit ettiğimiz hastalığımız otoimmün hemolitik anemi. Yani kendi hastamızın kendi bağışıklık sistemi kendi kanına saldırarak kendini yok ediyor. İmmün hemolitik aneminin nedeni eritrosit membran yüzeylerine bağlanan antikorların eritrositleri yıkımlamasıdır. Yani burada daha önceden hemobartonelloz geçiren hastamızın eritrosit yapısının antijenik özelliği bu geçirdiği hastalık yüzünden değiştiği için kendi bağışıklık sistemi eritrositlere saldırmaya başlıyor. Birebir aynı durum bizim daha önce Java isimli bir hastamız vardı. Onun da başına geldi. Hasta bize hemobartonelloz kan paraziti tanısı konulmuş olarak ama iyileşememiş halde geldi. Bu hastamızda da otoimmün hemolitik anemi tespit ettik. Aylardır sarılığı geçmeyen hasta İHA tedavisinden sonra tamamen sağlığına kavuştu. Ya bu durum aslında sekonder immün hemolitik anemi olarak geçiyor ve kedilerde primerine göre görülme olasılığı çok daha yaygındır ve en çok kedi lösemisi, hemobartonella ve lenfoma sonrası görülebilir. Çok geçmiş olsun.